Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. FIFA iki bin yirmi ikide kariyer modumuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk başta sizden özür dileyerek girmek istiyorum. Şampiyonlar Ligi'nin ilk maçını kayıt alırken şarjdan dolayı prize hiç takmamıştık. Ee, prize takıp direkt yayını açtığımızdan dolayı e, video duraksadı ve videoyu kapatmak zorunda kaldık. Bu maçı oynamış bir şekilde başlayacağız. bir bir maçımız. İkinci maçta onun evinde oynayacağız. Ligde istediğimiz motivasyonda değiliz ama Şampiyonlar Ligi'nde finale çıkmaya çabalıyoruz.
Deplasmanda.
Ve karşımızda City olacak eğer yenersek Şampiyonlar Ligi'nde çıkmış bulunmakta.
Evet. Şampiyonlar Ligi. Çünkü Paris Saint-Germain'i elediler.
Evet.
Merhaba arkadaşlar bu arada. Ee, yani aksaklıktan dolayı gerçekten özür dileriz. Çünkü e, yani beklemediğimiz bir şey oldu. Biz şarja zannettik ama şarja değilmiş.
Evet, formalar da birbirine yakın.
Bence bu maçı yine
<laughs> Hiç bekletmeden başlayacağım çünkü bunlara güzel bir senaryo çizmek istiyorum.
e, simüle edecek misin peki?
Bilmiyorum. Sence?
Bence et. Real Madrid maçında
Ama bu yani şey Galatasaray gibi değil, fark ettin mi?
olabilir.
Bir anda yani olmayalım.
Yok yok olabilir.
Bu arada yani sen daha çok anlıyorsun, şu an motivem düşük.
E, bence hiç yapma. Sen yenersin bunları. Olabilir. Galatasaray kariyerimizde de böyle aksaklıklar olmuştu. Moralini bozmadan devam et. Çok güzel sıyrıldı.
Bir de formalar da çok benziyor ya.
Farkındayım ama gol geldi. Gol atarsan sen açılırsın, direkten döndü. Yemin ederim. İki maçtır.
Açılmama da izin vermiyor yemin ederim.
He?
Açılmama da izin vermiyor. Oyun.
Bir güzel gol atsan canlanacaksın da sen, ben farkındayım.
Ha.
Onu bekliyorsun yani.
Yani moralimi çok bozdu daha yeni olay ya.
Yani yapacak bir şeyimiz yok. Teknik bir sıkıntıdan dolayı böyle bir şey oldu.
Umarım birazdan da aynısı olmaz. Bu videoyu yani şey yapmak istiyorum.
Yok, emin olabilirsin. Bir dahakine de daha dikkatli olmamız lazım.
Böyle ilk defa böyle bir şey oldu ya.
Evet evet. Ama sana bir şey söyleyeyim. De Paul Lema'dan daha iyi. Buna emin ol. Mbappe!
Yani orada en mantıklı şey
Nasıl önüne geçti ya öyle hemen? Dikkat ettin mi?
Mbappe'ye vermekti. Ah.
Vurmayacaksın orada abi. Ah be.
Bırakmıyorlar.
Top sende, aldın. Dikkat et.
Dikkatli miyim bence? Kıylan koş.
Ha.
Dışa çıktım ama. Yani hep Mbappé'li yaptığım şeyler.
Vuracaktın o anda.
Ver Ernesto. Lukaku bizi <laughs> kaydırdı.
Pazara gönderdim.
Hadi. Güveniyorum sana. Kante yapma. Çıkmasana oğlum. Sen niye çıkıyorsun bensiz?
<laughs> Ben sana çık dedim mi?
Güzel açtılar bu arada. Kante'yi koşturup. Oo. Güzel.
Joao Felix Mo çok güzel. Tamam. Şimdi vur. Köşeye yaz. <gasps> Niye ayak içiyle vurmadın?
Ne bileyim ben bir anda ya. Çıkar diye düşündüm bir de. Öne çıktığında da direkt köşeye atarım. Boyu da kısa ya.
Düşünce güzel ama uygulama kötü.
Ya vuramadım çünkü. Biz niye hakemin yanına yaklaşıyoruz bu arada? Bir şey fısıldıyoruz.
Sana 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 sormak lazım. Yani şeyi Saulo direkt almayı da düşünüyordun. Şikeleri gönderiyorsun sen.
Yani bırak da düşünelim. Saul kötü bir oyuncu değil. Ama ben satarım onu. Büyük ihtimal bana gelirse.
<laughs> Oynatmam diyor musun?
Evet. Yani nasıl oynadığını da gördüm bize karşı.
Evet, onu gördüm.
Gol atsaydı sevinirdi o şerefsiz.
Yani ben çok şey yapmıyorum ya. Yani böyle senin istediğin tarz... Oo.
Lukaku sen
Senin istediğin tarzda bir oyuncu değil, değil mi?
arkadaşlar ama bir şey söyleyeyim mi? Cevaplayacağım bir saniye abi, özür dilerim.
Tabii.
Yani cidden o videoyu izleseydiniz, kapanan videoyu, öyle bir heyecanlıydı ki.
Yemin ederim e, aşırtma şutu çizgiden çıkarttılar.
Ya Timo Werner'e bana gol at var ya. Seni Almanya milli takımına çağırmam.
<laughs>
Oğlum ipim benim elimde.
Yavaş vur. Oh be. Gol.
Yaz bunu kenara dostum.
Kylian Mbappe.
Yaz bunu.
E, bu arada gol sevinçlerini hep Llorente ile yapıyor. Dikkat ettin mi?
Lemar olmayınca. Lemar'la aynı şeyler ya.
Evet, Fransızlar.
Ülkeler ya. Ama dediğim gibi De Paul şu an gözümde daha farklı. Çok yükseldi gözümde şu an bir anda var ya. Koş, koş Marco, koş.
Bence yeneceksin ya. Çok iyi oynamıyorlar. Senin hataların haricinde. Uf be. Oblak.
Ya iyi ki uzatmışız sözleşmeyi ya. Koş, koş, koş. Güzel.
Orada Oblak'ı bıraksaydın alırdı zaten. Niye gitmedin?
Gidemem. Ben orada Carrasco var sandım. Vur o topa.
Oo, içeri açtı Marka. Güzel. Bu maçtan sonra bir Real Madrid derbimiz var. Onlar bizi çok kötü yenmişti. Hatırlarsınız belki.
Ee, evet, e, yine bir intikam maçı mı? Bize öyle bir şey hissettiriyorsun sanki. Sen bu arada intikamları da <laughs> seviyorsun yani.
Bu sefer daha kinliyim şu video yüzüne var ya.
Emin misin?
Ama Real Madrid bu hiç belli olmaz.
İşte onu dedim. Gelse bir daha yatır ama
Yatırdım da. Uf.
abi çok farklı paslar atıyor bunlar ya.
Timo Werner. Ona göre oyna kardeşim. Bak vallahi almam.
Vallahi.
Seçimler bitmek üzere. Senin değerini düşürürüm. Beni çıldırtma.
<laughs> Alır oynatmam diyor musun?
He, alır oynatmam. Uf.
Oldu ilk yarı mı?
İlk yarı bitti, ilk yarı.
İyi iyi.
Hemen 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 bitirelim şu maçı. Çünkü korkuyorum yani. Tam bu maç bittikten sonra videoyu bitirmiş gibi yapalım ama geri tekrar videoya başlayalım. <laughs> Ne olur ne olmaz keseriz belki. Haksız mıyım?
Yo, devam et. Öyle bir sıkıntı bile olmayacak.
Ya olursa Allah sana yardım etsin abi.
Niye?
<laughs>
Senlik bir durum değil ki ama. Ama olmayacak yani. O şarj kablosunu gördüm yani. Seyrek kalmış çünkü.
Bir de yerdeydi ya, sol falan vardı.
Evet.
Ama Lukaku neden solda? Yani Lukaku şu an ortada olsaydı daha farklı olurdu bu maç.
Timo Werner'i almış santrafor yani. Tam net ortaya.
İyi. Yani gerek var mıydı sence?
Yo.
Ben Timo Werner'i sevmiyorum şimdi yani. Alsam oynatmayacağım. Bunu da açık söylüyorum. Oo, iyi omuz attı.
Azpilicueta.
İsmini söyleyemeyecektim. İyi ki söyledim.
<laughs> Çok boş bir oyuncu değil mi?
Kim?
Timo Werner.
Şey bu e, Almanya'da neydi onun adı? Artık e, bu santraforların yetişmediği süreçte gündemde olan futbolcu.
Ama şey var. Leipzig'te nasıl oynadı böyle güzel bir şekilde? Ne diyorsun? Buna yorumun ne? Mbappe attı mı? Attı.
Gıylan.
Bence simüleye geçebilirsin.
Bitireceğim, simüle edeceğim. Bir kral sevincini yapsın. Çak hemen. Güzel. Simüle edeceğim arkadaşlar çünkü korkuyorum. Direkt sonuca geç diyelim.
Bir de bakın üç iki yeniyorlar mı seni?
Vallahi hiç beklerim. iki sıfır bu arada bitti.
Aynen aynen.
Oh! Finalde Manchester City ile eşleşmiş bulunmaktayız. Nerede oynanacak hiçbir fikrim yok. Chelsea'nin stadyumunda bu arada büyük ihtimalle.
Ve arkadaşlar o maç yani on ikiye inmiş.
Geldi ve seksen puan yetmiş üç olsa.
Puan farkı.
Ee, şimdi o zaman bir hemen şuradan
Sezondan bir baksana sana zahmet.
bir saniye şurayı bir düzenleyelim.
Bu arada şeyi almayacağım.
Marco mu oynayacak?
Hayır. Ee, Morton almayacağım.
Neden?
Çünkü öyle. Ee, istiyorum. Vrsaljko hala iyi değil. Neyse tamam, böyle bir devam edelim. Ay.
Takvime bir baksana. Bir hesaplama yapalım.
Takvim. Evet.
Yok ya.
Sonunda. Bu maçtan sonra full şey yaparız, simüle ederiz.
Evet.
Burada sadece City'nin maçını bir oynarız.
Evet.
yirmi dakikada falan olur. Ve bu maçta öyle bir oynayacağım ki arkadaşlar. Yani yenmek için elimden gelen en bu şekilde pozisyonlar uygulayacağım bu Real Madrid'de. Umarım dediğim gibi hareketlerim de olur da. Şu lambayı kapatır mısın abi?
Yani. Tabii ki de.
Biraz heyecanlı ortam olsun.
Bu işi yapmamı ister misin?
Yok. Onu oynatmadan lütfen. Elin uzanır zaten. Sen onu şimdi oynadın ya. Bir şey olur ona.
Yok yok.
Of.
Kadrosuna bakalım bir.
Yok, hiç gerek yok. Başlayalım.
İzleyince bir bakalım.
Vinicius yok. Merak etme, baktım.
Niye?
Hazard almış yerine. Ve direkt başlıyorum. Film başlasın arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Umarım bizim üzerimize çekmezler de.
<laughs>
Abo. <laughs>
Evet. Tielemans'ı almışlar.
Telefon. Allah.
Benzema, Kroos, Hazard.
Vallahi çirkeflik yaparım. Yapmayın.
Of.
Abi sen ne zaman oyunu bırakacaksın ya?
<laughs>
iki bin on üçten beri, iki bin on ikiden beri varsın ya. Bırak ya artık.
Ne iki bin on ikisi ya? iki bin on, iki bin ondan belli orada. Abi adamlar pası bırakmıyor ya.
Alaba seni yazdım oğlum. Bonucci'yi de almışlar zaten.
<laughs> Abi tehlikeli bir takım ya. Gerçekten tehlikeli bir takım.
Onlar tehlikeliyse biz daha tehlikeliyiz. Bu arada nasıl çalım attım?
Güzeldi. Sevilla da altmış altı puanla arkandan geliyor. Mbappe!
Courtois bu arada hiç geçemediğim kalecilerden biri.
<laughs> Bonucci.
Bu arada hiç parlamayan bir oyuncu var buraya Madrid'de.
Kim?
Casemiro. Bir ara yıldızı parladı.
Sonra bir gitti sanki değil mi?
Şu an sekiz milyon değeri var.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Gerçekte mi?
Evet.
Çok kötü.
İşte sana bahsediyorum ya.
Es, hani gerçi yani o parladı. Dikkat et. Eden Hazard sıyrıldı.
Oğlum iyi ki Vinicius yok dedik anasını satayım. Sen mi bizi belleyeceksin? Bu arada sakatsın zaten sen Real'de. Gerçekten. Real mi anasını satayım?
Mbappe, Felix, of be. Tekrardan al, bırak bu. Oo, muazzam bir şey. Mbappe.
Mükemmel bir gol! Kunta ağla. Yaz be bunu. Ama paslar çok güzel değil miydi ya?
Evet.
Ama en başta bak şurada Lemar'ın Lemar'ın demişim.
Çok güzel dönüş. Felix'in.
Mbappe'nin ilk pası. Ceylan'ım benim. on altı gol mü?
on altıncı dakikada abi. on yedi maçta on bir gol.
He. on bir gol güzel. Kim peki gol kralı?
Ona bakmamıştık. Bakarız ona videonun sonunda da.
Şu an tek düşündüğüm şey ne biliyor musun? Kasmaması.
Yok, kasmaz.
Emin misin?
Eminim.
Tamamdır. O zaman ben filmime devam edeyim.
Sen odaklan oyununa. Gerisini bana bırak.
Ama işte bak şu an bizim sağ bekimizin olmaması bile çok önemli bir etken.
Dikkat et. Tielemans, bak penaltıya dikkat et burada. Yapma şunu, yapma.
Bir şey yapmıyorum, hep paslaşıyorum sadece. Ah. Ama orada bir şey yapamam şu an yani.
Basit oyna biraz.
Tamam. Ama işte bak Benzema abi çok hızlı.
Asensio, o Oblak. bir bir.
Yani orada beleşliğin Allah'a var derseler yeridir yani.
Faul var.
Evet bildiğim faul var ama hakem uyuyor.
İyi geldiler bak yine. Bak yine geldiler. Eden Hazard.
Allah'ım ben bunları, ben bunlardan nasıl kurtulacağım ya?
Yine geldi. Oo, vuracak bak.
Gene vurur oradan şerefsiz.
Ortaya açacak. Dikkat et.
Zaten beleş golleri atmaya başladı Asensio. En nefret ettiğim oyuncu tipi ya.
Joao Felix'e yardım. Bir sprint at, yetişemez sana. Bir tane daha at.
Bir tane gerek yok ya.
Ortaya aç. Arkada bomboş.
Gene arka.
Arkada bomboş.
Gol!
Yani Carrasco.
<laughs>
Çok güzel bir gol.
Oğlum ağlayın. Bu gece burası size mezar.
Çok güzel bir gol.
Abi çok güzel değil mi ya? Şuna bakar mısın? Ama ikimiz de aynı.
Madrid derbisinde
Ama ikimiz de aynı anda arka.
aynı şeyi düşünüp yani güzel.
Mükemmel.
Bu da oyunu okuduğumuzu anlıyoruz yani, değil mi? Anlatıyoruz yani.
Sen kesersin kellelerini. İşler bende. Ama gene korkarak gene birazcık çok abartmayalım da. Ne olur ne olmaz.
Yo, bak sana bir şey söyleyeyim mi? Basit hatalar yapma. Maç sende.
Mesela şu an burada benim hiçbir şey yapacak bir şeyim yok.
Allah. Ya tabii ki de. Bu Real Madrid'in oynadığı üst düzey futbolu. Anlatabiliyor muyum?
Bu arada Vinicius yok daha bu arada.
Evet, o da var.
Ben abartmıyorum. Hayvan gibi oynuyor. Of.
Kamus.
Ne oynadım be sen gülüm.
İçeri ortaya aç. Mbappe.
Biraz geride kaldın.
Alır mı o topu? Bence aldın lan. Aldın lan.
Sen şu sağa doğru açın.
Llorente. Koke. Mbappe'yi gör. Oo! Neler kaçıyor neler. Nasıl vurdu o topa?
Courtois çok kötü bir hata yaptı. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Cidden çok kötü bir hata. Kalecilerin en büyük hatalarından biri. Öne çıkarak top o öne çıkarak top kurtarmak. Ben bunu her zaman söylüyorum ve çoğu kaleci yapıyor.
E, aslında çoğu kaleci değil de tecrübesiz kaleciler yapıyor yani bunu, değil mi?
Courtois tecrübesi değil ki.
Tecrübesiz abi. Şimdi hani bir e, kaleci el var. El var, el var, el var.
Hayır, onlardan el var.
Ona çarptı, ona çarptı. Onu gördüm.
Ona çarptı. Korkutma beni, kurban olayım ya.
Bak öyle yapma. Dönüşü direkt yap.
Haklısın.
Kesin yap.
Haklısın.
Bak çok kötü geliyorlar çünkü. Aldın o topu. Oo.
Oblak güzel. Şimdi.
Güzel oldu bu.
Koş baba, koş. Yakalayamaz daha beni.
Aynen aynen. İçeriye orta. Çok kalabalıksınız be. Mbappe vur oğlum. Koke gelişine vurur mu bir tane? Lan sen ne yapmasın Casemiro, yemin ederim var ya.
Aa! Casemiro. Bizi duydu şerefsiz. Aha. Kamus yapma, kamus yapma. Ver abi. Ver abi. Ananı.
Çok hata yaptı.
Daha ben ne yapayım? Abi ne yapabilirim orada?
Kaymay.
Kamus offside. Offside. Ananı lan yok, offside değil.
Gol.
Gol. Golün güzelliğini gösteriyormuş.
Gol.
Neresi güzel onun ya şimdi?
Yarım voley vurdu ya. Bir Barcelona maçı çekişmesi sanki böyle gidiyor.
Abi ama ne yapabilirim? Şimdi sen orada bana bir söylesene.
Yo, maç çok keyifli. Ben çok çok
Kamus'un beceriksizliğine düştük orada biraz.
e, beceriksizlik demeyelim de hani genç oyuncu olduğu için biraz böyle tecrübesizlik.
Ama birazcık da orada yani tecrübesizlikten ziyade orada topu vuracaksın sadece, bir şey yapmayacaksın. Dönüp pas atacaksın yani. Senden istediğim sadece bu. Şu an belki biz bu maçı yenileceğiz onun yüzüne. Yapılmaması gereken büyük hatalar.
Bence yenilmeyeceksin. Yani bu maçı alacaksın ya. Evet, şampiyonluk gitti tamam ama bu maç sen ne diyeceğim de ama abi çok iyi geliyorlar ya.
Abi sen cidden sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Karşına çıkmasın.
Şaka yapıyorum.
Cidden karşına çıkmasın. Bak şu an öyle bir kan ter içindeyim ki.
<laughs>
Korkuyorum yani. O kadar maç yenmişiz. Oblak yani olmasa biz şu an felciz herhalde. on altıncı kurtarıcı oldu herhalde. Yani üst düzey bir futbol sergiliyorlar ya.
Bak Oblak halen ona rağmen toplara müdahale ediyor yani. O da ayrı bir nokta.
Abi ben onu pasları bırakıyorum. Bunları kurtarmaları imkansız gibi. Ama bu adamlar nasıl kurtarıyor ben anlamamış değilim.
Tam kadroları güzel. Şimdi bak yabana atmamak lazım.
Ha.
Oo.
Sanki biz Gaziantepspor'uz ya da bir farklı bir takımız. Adam çalım atarak giriyor ya bildiğin.
Düşük bütçeli bir takım.
Koskoca Madrid'e. Ben orada Alaba'ya ne yapabilirim ki? Yani bak yani bir şeyler yapar diye düşündüm. Üzerine gidiyor sadece.
Abi çok iyi geliyorlar ya.
Abi sen inanmıyorsun ki bana.
Yo, inanmama değil. Gelişleri çok iyi ya.
Allah'ına kurbanım senin ya.
Oblak.
Ver ver ver. Güzel.
Bence bir gol attıktan sonra
Hermoso'nun yerini alalım. Ama çünkü beni tehlikede. Yani şey yapıyor, korkutuyor.
her an hata yapabilir diye korkuyorsun, evet farkındayım. Carrasco çok iyi sıyrıldı be. Çok iyi girdi be. Çok güzel girdi, dışa çık. Carrasco vur. Carrasco.
Keşke yapmasaydım ben.
Carrasco be. Bence gol gelir ya. Hadi be. Hadi be. Aç ortanı. Gol geldi. Ah be.
Ah ah.
Evet. Bir oturuş değiştirdi. <laughs>
Teste yenilince biz. Güzel.
İşte bu tecrübe. Ne dersen de. Abi çok yapışıyorlar ya.
Bu da tecrübe ama karşıdaki de İtalyan mal şeyi. Panteri gibi bir şey anasını satayım. Biliyorsun değil mi?
Evet evet.
El var zaten ondan büyük ihtimalle. Koş Hermoso. Sen defans arkasısın. O koşamaz ama sen koşarsın.
İçeride kim var? Ortaya aç. Ah be.
Ben bak be be. Bunu yapma işte. Sen üst düzey bir futbolcusun.
Beni anlıyorsun değil mi? Galatasaray kariyerindeki orta açtığında girmemeleri.
Al abi şu an bu gol.
Değil.
Gol abi gol.
Ha yok değil.
Gelen pozisyon gol.
Hayır.
Allah'ım sadece şükürler olsun.
Değil.
Alayım mı?
Al Mortan'ı. Al. Carrasco ile Mortan'ı da yeri değiştir.
Kalsın kalsın. Değişik bir şey yapalım bugün. Anladın mı?
Anladın da.
Aha.
Adamlar
Aha Vinicius almışlar.
Abi her kafa topuna da müdahale ediyorlar ya.
Tam yendik derken Allah'ın belası. Brezilya şeyi. Neymar'ın çırağı gibi.
<laughs>
Bak ortaya da giriyor. Bırak abi bırak.
Oblak'ın sevinmesi ya peki dışarı çıkınca?
Yeter be. Şükürler olsun. Kimi almışlar?
Carbonelli diye bir tanesi ama çözemedim ben.
Ah be.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Ver pası. Gir araya, bir daha dön. Mbappe'ye ver. Çok güzel sıyrıldın. Ayak içiyle yaz.
Ananı.
Mbappe! Dön. Ortanı aç. Ne oldu?
Offside.
Offside be.
Ama ondan çarptı.
Aldın. Aldın aldın. Devam et. Devam et. Hata yapacaklar bak. Devam et. Ne oldu abi?
Faul.
Oo!
Anan.
Bence gol. Gol ne olur gol. Bir free kick golü ne diyorsun? Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi be Mbappe. Allah senin belanı vermesin be.
Ah be. Başka zaman olsa atarsın.
Bir de beş şut çekmiş yani.
Abi ama adam oynuyor ya. Sabahtan beri. Ama bunları yapmazlardı Real Madrid. Ne oldu?
Biraz şey oynuyor değil mi? Hmm, sen ne dersin bilmiyorum.
Carbonell mi?
Evet, tuhaf bir santrofor almışlar. Genç büyük ihtimal.
Gördün mü Vinicius'un verdiği pası?
Evet. Gördüm. Ve içeride de dört kişilere bu arada söyleyeyim sana mı?
Sana bundan mı?
Gol geldi.
Ben biliyordum böyle bir şey olacağını ya.
Geldi yani. Gol geldi.
Bizi yendilerse tamam. Bitti zaten.
Ya bence şey yapabilirsin ya. Canını sıkmadan oynayabilirsin.
Nasıl canını sıkmadan oynayayım mesela şu an?
Vinicius
Abi bu çok üst düzey bir futbolcu.
penaltı.
Topa müdahale yaptım da.
Geri aldı topu.
Bak. Sen inanmıyorsun bana. Adam üst düzey diyorum.
Yo ben sana inanıyorum da. Yani bu kadar mükemmel oynamaların sebebi ne?
Oyun mentalitesi.
Bir Barcelona bir bunlar ha. Dikkat ettin mi?
Oyun mentalitesi işte.
Offside. Son pozisyonda gol olur mu be?
Oyun mentalitesi abi.
Son pozisyonda be.
Baksana.
Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi be.
Hadi be.
Bak bak bak. İçeri ver. İçeri ver. İçeri ver. Vur onu. Kurtar. Gol!
üç üç son dakikada. Boyun bükmedi Real Madrid'e.
Allah'ım.
Çok güzel oldu be.
Ve maç bitti.
Ve maç bitti yani. Gerçekten son dakikasına kadar heyecanla, heyecan doluydu yani.
Gol gol gol.
Çok güzel oldu. Çok çok güzel bir sonuç oldu.
Yani bir bir bizim için çok iyi. iki puan daha gerilettik bunu.
Evet.
Ve videoyu arkadaşlar burada bitiriyoruz. Değil mi?
Evet.
Ee, yani ne diyeceğimi unuttum. Ee, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Değerli olmanız bizim için çok önemli. İyi seyirler dilerim.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi seyirler.